Ali, sen orada bizim eve saldıranları tanıyormuş gibi konuştun. Ben hesabını sorarım falan. Kimdi onlar bir söylesene ya.
Boş ver abi. Dediğim gibi ben gereken kişiye hesabını soracağım. Kim olduğunun senin için bir önemi yok.
İyi. Nasıl diyorsan.
Vedat, eve alışveriş yapmamız lazım.
Yapalım karıcığım.
Oturalım mı biraz? Ali ben senden bir şey istesem yapar mısın?
Ne istersen.
Babamla bana bilet alsan. Biz Adana'ya geri dönsek.
Neden?
Her şey benim yüzümden oldu. İnsanlar bedel ödedi. Sırf benim şımarık isteklerim yüzünden bu duruma geldik.
Hayat. Gidince ne değişecek ki? Ölen geri mi gelecek?
Bence herkes kendi hayatına geri dönmeli. Bizimkisi burada değilmiş belli ki.
Benim hayatım artık sensin. Biz nereye gideceksek beraber gideceğiz. Nerede yaşayacaksak beraber yaşayacağız. Bu bir gün olsa da, bir ömür boyu olsa da böyle.
Hayat, ben seni asla bırakmam.
Ben sensiz yaşamak istiyor muyum sanki? Görmüyor musun? Doğduğumdan beri hayatına girdiğim herkese acıdan başka bir şey vermemiş. Bence sen de benden uzak dur.
Benim sana en uzak durabileceğim mesafe bu kadar hayat.